Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin hakkında önemli bir inceleme ve analiz yapacağız. Şimdi Shiba Coin'de düşen trendimiz kırıldı bildiğiniz üzere. Yani videoları takip ediyorsanız on bir Kasım saat on beş tarihinde düşenimiz kırıldı. Ardından dedik ki retestimizin gelmesini bekleyelim. Retestimiz de çok güzel bir şekilde geldi. Ardından bakın şöyle bir yeşil mum atıp yeniden reteste denemeye gidiyor. Şimdi Shiba Coin burada güç toplayamadı. Niye Shiba Coin yükselmedi derseniz, şimdi eski hareketinden örnek verecek olursak Shiba Coin'de yine aynı hareket olmuş. Bakın Shiba Coin şöyle e, yeni rallisinde, pardon eski rallisinde şu seviyelere çıkmıştı ya arkadaşlar. altı yüz bin aralığından üç Ekim'de yani şu seviyeye çıkmıştı. yedi Ekim'de üç bin beş yüze kadar bir pump yapmıştı. Yani fiyat beş altı katına kadar çıkmıştı. Ardından bir düşüş başlamıştı. Yani bir düşen trendi başlamıştı. Yani Shiba Coin şöyle bir hareket yapıyordu. Desteğine iniyordu. Yeniden düşen trendi deneyip yeniden desteğine inip burada bir kırılım yapıyordu. Ardından retestini yapıyordu. Sonra Shiba Coin bir sabit kalmaya başlıyordu. Ardından pump başlamıştı. Şimdi bu evrede miyiz arkadaşlar? Yani e, aynı hareket olursa eğer Shiba Coin'de, şimdi yine retest geldi. Yine sabit gidecek. Patlayacak mı yine yukarı doğru? Yani eski hareketinde böyle bir hareket olmuş. Şöyle kesinlikle şöyle bir şey yok bu arada. Eski hareketinde olduysa bu hareketinde yüzde yüz olacak diye bir şey yok. Ama olma olasılığı var. Yani eskiden böyle olmuş. Shiba Coin düşen trendleri kırıyor. Bir süre sabit gidiyor. O süreye de bakalım isterseniz ne kadar süre sabit kalmış şu mum civarında. Şöyle bakacak olursak şuradan alalım isterseniz. Şuraya kadar alırsak beş gün yirmi saat boyunca, yani yaklaşık altı gün boyunca sabit kaldıktan sonra Shiba Coin'de bir patlama gelmiş. Bakalım bu sefer ne kadar süre bekletecek bizi. Yani düşen trend kırıldığında genellikle coinler yükselir ama Shiba Coin'de istisna olmuş. Yani şuradaki altı gün bekleyişten sonra bir pump başlamış. Bakalım Shiba Coin bu sefer yine o civarda bir bekleyiş mi sürecek? Ya da şu an mı başlayacak? Hep birlikte izleyeceğiz Shiba Coin'deki yükselişi veya düşüşü. Ya çünkü bazen arkadaşlar yani düşük olasılık olsa da mesela coinlerde düşen trend oluyor ya arkadaşlar. Mesela Bitcoin ters bir hareket yapıyor falan. Mesela şurada bir kırılım yaptı. Retestini gerçekleştiremeden yeniden düşen trende başlıyor. Öyle bir ihtimalde olma olasılığı var. Tabii bu düşük bir ihtimaldir ama olma olasılığı vardır. Şimdi Shiba Coin'de biz ileride, ileriki günlerde hangi hareketin geleceğine bakacağız. Bir de haberlerimize biraz da bakalım. Yeniden analize devam edeceğiz. Şimdi CoinSmart Shiba Coin'i listelediğini duyurdu. Şimdi CoinSmart nedir derseniz, CoinSmart bir e, ticaret platformu. Yani coin ticareti, yani Bitcoin, Doge falan alabiliyorsunuz sanırsam. Doge bilmiyorum ama Bitcoin, Ethereum alınıyor, onu biliyorum. CoinSmart'a Shiba Coin eklendi. İşte Shiba Coin yükselişini izlemek zevk vericiydi, büyüleyiciydi falan. Biz de sitemize ekleyelim falan dediler. Shiba Coin'i böyle listelemiş oldular. Şöyle ikinci habere bakacak olursak Shiba Coin'den yeni bir rekor geldi. CoinGecko'da en çok beğenilen coinler arasında ilk beşe girmeyi başardı. Yani Bitcoin, Ethereum, A D A, B N B Ve Shiba Coin beşinci sırada üç yüz seksen iki bin sekiz yüz kırk dokuz tane like almış durumda. Yani B N B'ye çok yakın durumda. Yani yaklaşık on dokuz bin falan fark var gözüküyor. Şu anda Shiba Coin yani ilk beş arasına girmiş, yani en çok beğenilen arasında. Market cap olarak zaten on birinci sırada diyebiliyorum. Aynen on birinci sırada şu anda Shiba Coin. Şu an hacminde de mesela sabit bir gidiş söz konusu. Yani dün altı milyar dolardı, şu an beş milyar dolar. Yani dün gece bir düşüş olmuş diye düşünüyorum. Ardından buralarda sabit kalmaya başlamış. Yani şu seviyelerde falan, şuraya göstereyim şu şekilde. Şu şekilde falan. Yani Bitcoin'de de gösterecek olursak mesela siz düşen trendten nasıl anlarım derseniz, yani düşen trend gerçekten etkili bir şey mi derseniz Bitcoin'de tamamen çalışıyor. Bakın Bitcoin'den hemen göstereyim. Bitcoin'de şöyle bir düşen trend var. Bakın bu şekilde kırıyor ve o yükseliş, bu yükseliş, burada yükselişe başlıyor. Kaç binlik yükseliş yapmış? Hatta yüzde kaçlık bir yükseliş yapmış, ona bakalım. Bitcoin burada yüzde dokuzluk bir yükseliş olmuş. Sonra burada Evergrande hissesi, pardon hissesi demişim, şirketi çökmesiyle birlikte buradaki retesti gelmiş oldu bir nevi. Şuradaki düşen trendini de gösterecek olursak mesela yine düşen bir trend var Bitcoin'de. Burada bir kırılım yaptığında Bitcoin çok güzel bir şekilde yükseliyor düşen trendini kırdığında. Yeniden bir düşen trend örneği gösterecek olursak Bitcoin'de yeniden bir düşen trend var. Buradaki kırılımını yaptıktan sonra yine yükselişini başlatıyor. Yani Bitcoin'de düşen trendler çok güzel bir şekilde çalışıyor. Aslında Shiba Coin'de de çalışıyor. Çünkü Shiba Coin'de de mesela eski hareketinde düşen trendi kırmış, beş altı gün sabit kaldıktan sonra herhalde orada bir güç toplamaya çalışmış. Yani alım gücü gelmemiş. Burada alım gücü geldikten sonra o patlama bu patlama derken dokuz bine kadar çıkmayı başarmış. Şimdi yine aynı hareketi bekleyebiliriz belki de. Bu videoda anlatılanlar da yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Şimdi holder sayılarımızda dokuz yüz elli bir bine kadar bir yükseliş oldu. Şimdi eskiden mesela on Kasım'a bakacak olursak dokuz yüz kırk iki bindi. Yani yeni dokuz bin adres almaya başladı. Şimdi bir de şunun hakkında bir örnek vermek istiyorum. Şunu gösterecek olursak. Şimdi bazı kişiler işte ilk on balinada çok Shiba Coin bulunduğunu ve bunlar bir satış yaparsa Shiba'nın çökeceğini vesaire deniliyor. Yani S H I B yok alacakmış vesaire deniliyor. Böyle bir şey kesinlikle doğru değil. Zaten bu D E X cüzdanımız arkadaşlar. yüzde kırk birlik D E X cüzdanı ve diğerlerine bakacak olursak X S H I B yani Binance'de üç, yüzde üç nokta yetmiş beşi Binance'de, Crypto nokta com'da yüzde iki buçuğu ve Vitalik'in yaktığı yüzde kırk bir. Yani Vitalik'in yaktığını da biliyoruz zaten ve bunlar dahil değildir deniliyor. Yani Shiba Coin'de ilk on balinada sadece yüzde on ikilik bir kısım var. Şimdi şöyle göstereyim. Bunun önemi nedir derseniz mesela X coin olsun diyelim. Yani balina sayılarına bakıyorsunuz diyelim. Yani bir cüzdanda yüzde yetmiş bulunduran bir balina görseniz siz o coin'i alır mısınız? Ben şahsen almam. Niye biliyor musunuz? Yani o balina yüzde birini bile satsa çok büyük çöküşler yaratabilir yani o coin için. Yani yüzde yetmişlik tutan bir cüzdan varsa kesinlikle o çok riskli bir coin olduğunu düşünüyorum. Shiba Coin'de öyle bir durum yok. Zaten bu dead cüzdanımız.
Zaten şuradaki yüzde üç yetmiş beş yazmışlar da büyük ihtimal şu olması lazım. Birisi Binance'a ait, biri de şu yüzde iki buçuklukta Crypto nokta com. Yani ilk on balinada toplam yüzde on ikilik bir kısım bulunuyor. Ya bu da dehşet yüksek bir rakam değil tabii ki de. yüzde on iki bulundurmasında önemli bir neden yok. Yani şurada mesela bir F U D haber yaymaya çalışıyorlar. Yani yüzde kırk biri bir cüzdana aitmiş, işte piyasadan anlamayan adamları böyle F U D yayarak satmasına yol açmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum. Şimdi dirençlerimiz de çok önemli olduğu için biraz dirençler hakkında konuşalım. Şimdi şuradaki direncimiz beş bin yedi yüz ile altı bin arası gözüküyor. Şimdi Shiba Coin buradaki düşen trendini patlattıktan sonra retestini gerçekleştiriyor. Bakın şu yeşil mum da buraya kadar değiyor. Yani beş bin yedi yüzden bir direnç yediği söz konusu. Yani beş bin yedi yüz altı bin aralığı zaten güçlü bir direnç. Yani burada güç toplayamıyor. Şimdi burada harekette diyor ki yani şurada beş mumda ne anlayabiliriz derseniz. Ya ben düşen trendimi kırdım, retestimi gerçekleştirdim. Bu dirence değdiğimde büyük bir satış yedim. Ben retest bir daha yapayım. Oradan güç toplayabilirsem bir daha deneyeceğim anlamına geliyor. Şimdi Shiba Coin yeniden buraya geldi. Yeniden değdi retest yapmaya. Yani düşen trendleri kırdığı bölgeye yeniden retest yapıyor. Bu bazı coinlerde olabiliyor. Yani ikinci kez değme olasılığı oluyor. Buraya denedikten sonra bakalım buradan yeniden güç alabilirse yeniden buraya deneyebilir. Aksi takdirde yani bu kırılamazsa, yani buradaki retestini alamayıp düşen trende yeniden dönme olasılığı da var. Yani böyle fake attıkları da oluyor. Yani fake atmak da ne demek derseniz şöyle bir e, kırılım yapıyorlar coinlerde. Sonra böyle bir e, şey yapıyorlar. Yani bir boğa tuzağı gerçekleştiriyorlar. Yani mum yeniden buraya dönüyor ve düşen trend yeniden başlıyor. Böyle de böyle hareketler de yaptıkları oluyor. Bakın burada yeniden retest yapacak gibi duruyor. Shiba Coin buradan bu sefer güç toplayabilecek mi? Bunu da canlı canlı izleyeceğiz. Ben de bunu Telegram'dan falan hareketlerini duyuracağım arkadaşlar. Yani Shiba Coin'de önemli bir hareket olursa bunu Telegram'dan falan yazacağım. Sizleri bilgilendireceğim. O yüzden Telegram'a da gelmeyi unutmayın. Açıklamalarda mutlaka bulunur. Belki yorumlara unutmazsam yorumlarda koyabilirim. Oralardan falan bulabilirsiniz diyorum. Şimdi Shiba Coin'de teknikler kısmına bakacak olursak, çünkü bizim indikatörlerimiz de önemli. Buralarda şimdi sat sinyali yayınlıyordu eskiden, yani iki üç gün önce falan. Şimdi bunlar yine al sinyaline döndü. Şuradaki sat sinyali mesela Momentum M A C D'de sat sinyali oluşmuş durumda. Mesela M A C D ne zaman al verecek ona bir bakalım. Günlükteydi o sanırsam. M A C D'de al sinyal vermesi için arkadaşlar biraz daha bir yükseliş yapması gerekiyor. Çünkü M A C D'nin al sinyal vermesi, yani buradaki hareketler mesela günlük olduğu için bu günlükte birkaç mum yükseliş yapması gerekiyor. O yüzden dolayı yani günlükte şu anda bir yükseliş olmuyor şu anda. Yani şuradaki retestini gerçekleştiriyor gibi gözüküyor. Ha bir de şu ihtimalden bahsedeyim sizlere. M A C D de arkadaşlar günlükteki retestini gerçekleştiriyor olabilir. Mesela buradaki düşen trendi var ya.
Burada kırıyor. Bakın şurada gösterdiğim Shiba Coin retest, pardon kırıyor düşen trendini. Şimdi retest yapıyor olabilir. Yani bu kırılım, yani retest olayı bir gün boyunca sürebilir. Yani bugün gece üçe kadar sürebilir. Buradan gücünü alabilirse belki günlükteki retestini yaptıktan sonra yükselebilir. Öyle bir ihtimal de söz konusu. Yani bazı coinlerde öyle bir ihtimal de oluyor. Yani dört saatliği dinlemeyip günlükteki bazı hareketleri gerçekleştiriyor olabilir. Şu an beş bin üç yüz otuzlu seviyelerde, bu seviyeler kritik, kritik. Yani bunlar canlı canlı izlemeliyiz ya da stopumuzu koyup izlemeliyiz arkadaşlar. Yani her an her şey olabilir. Çünkü Bitcoin'de de biraz geri çekilmeler oluyor diye görüyorum. Yani altmış dört bin altı yüze kadar bir geri çekilme oldu. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an bir de Shiba Coin hakkında önemli analiz, bilgilendirici videolar ekranda çıkmış durumda. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.